Ah. Piş, piş, piş. Hmm. Ne oluyor lan? Allah Allah. Ne oluyor acaba? Ben mi gidip bakayım? Dur. Dur dur, vazoyu kırmayalım. Sonra parasını ödeyeceğiz. Neyse. Hemen bir mektup geldi galiba. Bir bakmam lazım mektuba. Aa, bir şey gelmiş lan. Buraya. O ne ya? Aa, hemen bakayım. Vıdı vıdı vıdı. Ne? Aa! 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 Bir dakika, saat kaçtaydı? Hemen bir kontrol edeyim ilk önce gitmeden önce. Tamam. Az kalmış, hemen koşmam lazım. Üzgünüm, can faturasını ödemeyeceğim. Çünkü neden olmaz. Evet. Eyzibillahimineşşeytani Resulullah. Yetişeceğim. Wow! Uçuyorum. Vada! Uçuyorum. Uçan İbrahim. Vada! Nerede kaldın be? Oğlum baya yetişemedik ki. Tabi haberi duyunca bir... Evet. Birazdan. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed. Oğlum ne yapıyorsun? Cenazede değil miyiz ya? İşte namaz kılıyor. Ya sen manyak mısın ya? Burada namaz mı kılınır? Allah Allah. Aha da buraya gömülecek işte. Hemen size daha yakından göstereyim. Bak düşürmeyin, sonra benden bulmayın. Aman elimden Lan niye düşürdün? Vallahi kusura bakma. Kusura bakma. Bak iyi ki de sana düşürme dedik. Aa!
<laughs> Tabut. Tabut. Oh. Bedeni de burada. Bedenini kurtarabildim ama tabutu kaldı be. E adamı kurtarmışsın. Tamam da tabutu kurtaramadık işte. Tırr. Abim tabutu kaç para? Tabut 10 lira. Ne? Tabut 10 lira. Düşünüyorum. Cebime bakayım. Al kardeş.
Bu arada benim para azalmıyor.
Al kardeşim parayı. 10 lira mı? Emin misin? Ya kardeşim 10 lirası 10 lira. Ha tamam. Allah Allah, sen yanlış bilgi mi vereceğiz? Hadi şimdi tabutu ver. Çok sağ ol abi. Ben hemen bizimkileri... Ah ben getirdim tabutu. Kaç paraymış? 10 lira. Oğlum yine zam gelmiş ya. Hemen koyalım. Şimdi gömelim tabutu. Oh bugün de iyi iş çıkardık ha.